Selam arkadaşlar. Bugün Starlo'nun fişini çekelim. Gelin de Starlo'nun bir fişini çekelim biz. Starlo'ya bugün yenme günüdür. Ve başladı fight. Şarkı çok iyi. 48. Ha, bağlanmam. Neyse. Starlo'nun fişini acaba tekte çekecek miyiz? Bugün Starlo balonu patlayacak. Neyse boş ver. Buralarda en üstte kalınca hiç hasar yemiyormuşuz. Öyle dedi birisi. Orada hasar yemek çok berbat oldu. 54 vurdum. Yemeğim yok. Ah, oğlum çok kötü vurdum. Güzel. Geçen videoda en fazla o saldırıya kadar gelmiştik. Şimdi daha da geçtik. Tren geliyor. Ve ikinci deneme. Güzel. Hadi bu sefer no hit deneyelim şu Starlo denen herife. Yıldız.
Tamamdır. Sadece böyle yapacağım. Ya basit. Sadece şu savaşın havası çok iyi. Arka plana falan baksanıza. Güzel. Bu saldırıdan da hiç yemeyeceğiz. Güzel. Tamam şimdi çan. Tamam bunda da hiç hasar yemedik. <coughs> Tamam şimdi daha iyi sesim. Allah. Oh. Risk. Starlo risk senin göbek adın değil mi? Burayı da no hit geçtik. Bayağı bir vurduk. Evet 60 vurduk. Hadi bakalım. Ah şu cam parçaları. Nefret ediyorum kendilerinden. Hadi ama pes et işte. Aa o saldırı çok kolaymış. Ben o saldırının nesinde öldüysem. O zaman bunu istemiyordun. Ve de ortak kıpırdama. Starlo sen gerçekten kovboy musun? Sen ne kadar da basit bir kovboysun ya. <laughs> Dur öldürmek istemiyorum şimdi. Bağışlayabiliyorsan bağışlayacağım. Bağışlayamıyorum. Hayır bağışlayabiliyorum. Şöyle bir şey çıktı ve yendik. 60. İşte Starlo balonu patladı arkadaşlar. Tam 5 dakika 30 saniyede Starlo'yu hallettik. Ah. Sen bunu hak ettim ben. Keşke koruyucu gözlüklerimi taksaydım. <laughs> Yalan söylemeyeceğim, hazır değilim. Ailemi haberdar et. Sonra bir süreliğine görüşmeyeceğiz. Sonra görüşürüz ufaklık. Sonrası yok. Hey Clover. Starlo'yu gördün mü?
Hadi bir yalan söyleyelim. Hayır, ben de öyle düşünmüştüm. Arkadaşlarıyla ayrıldıktan beri onu hiçbir yerde göremiyorum. Uzun zamandır bu kadar üzgün görmediğim için endişeliyim. Yolun ilerisindeki ailesiyle konuşacağım. Belki onlar bir şey biliyordur. Sonra görüşürüz. Hadi biz de gidelim ailesine. Starla. Clover, A, sen nerelerdeydin? Bakıyorum, acaba bu kadar acele nereye gidiyor? Aa, evet, selam. Şimdi hem iyi hem de kötü haberlerim var. İyi haberle başlayalım. Keraba tanıdığım eski birisi beni özgür bırak. Sen hapiste miydin? Evet, bu hapisteydi. Anlıyorum ki ikiniz çoktan tanışmışsınız. Bu Asgore söylemeyeceğimi biliyor. O yüzden sorun yok. <coughs> Şimdi haberler bittiğine göre kötü haber vakti. Maalesef sözümden dönmem gerekiyor. Biliyorum, daha az önce senin yanından ayrılmayacağımı söyledim ama bilirsin, bu çılgın yol saptırıcı şey yaşandı. Senin yolculuk etmek için işimi boş verdiğimi de fark ettim ama hapsolma zamanım bu kadar uzun. Geri gitmem gerekiyor. Ha, tamam. Ama bana bu bize uzun vadede yardımcı olur. Tamam, hadi bay bay. Senin bu Neyse, hadi görüşürüz. Maddet. Biz gidelim de yeni bir Flowey bulalım. Evet, haber Flowey. He ya. Bundan bir profesör. Bu gidişle Asgore'u da patlatacağız. Asgore balonda patlayacak arkadaşlar. Ve onu o kadar çabuk yenebileceğimden şüpheliyim. Ya neyse, hiç konuşmayalım Ayşe'ye. Direkt gidelim ya. Aa, bir şey geliyor. Ya git. Tamamdır. Ne? Amanın, bu harika değil mi? Tanıştığın herkes kendi çıkarları için seni terk etti. Arkadaşı bunu yapmaz ama senin arkandayım, her zaman da olacağım. Şimdi burayı mı açacaksın? Bu kapıyı nasıl açacağımdan pek emin değilim. Bekle biraz. Aa, kapı açıldı. İşte budur. Sağ ol, çok yardımın dokuna. Oo, Metaton. O ne oluyor? Tabii büyük ihtimalle kamera beni izliyor, kameralar. Ben böyle yerlerde tek başıma yürümekten var ya tırsardım. Flowey. Her yer disin. Ne yapacağımı bilmememe rağmen senin konuşmalarını es geçtim adamım. Bu ne?
Aa, bir şey yaptım. Ne yaptığımı hiç anlamadım. Neyse hadi. Sal beni. Benim gitmem gereken çok şey var. Yapmam gereken çok fazla şey var. İki de tamamlayıp şu kapıyı açayım zaten. Flowey'i dinlememe gerek yok hadi ama. Yaptık. Ve kapı açıldı. İşte bu. Tam açılmadı gibi. Neyse. Biz gidelim. Yani onun üstünden de attı. Aa, açılmış. Tam açılmış. Aa, Flowey selam. He ya, iyi ilerliyorsun gibi. Tam başka bir şey bekliyor değildim. Nereye gideceğiz? Aa, yine bir puzzle. Aa, şalterleri mi indirmem gerekiyordu? Bir şey oluyor. Ne oluyor? Bu ne? Bir şey yaptım. Çarklar çevrilmeye başlandı. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Tuvalete gitmiştim. Aa, tamam. Sorun olmadığını farz ediyorum. Aa, burayı da açmışız. Şuradan hemen bir Flowey ile yeniden bir konuşalım. Jeneratör. Hadi gidelim. Bu şarkı çok güzel. Aa, buhar atölyesine gelmişiz. Neyse gidelim. Allah. Ha. Buharlara yakalanmamalıyım yoksa canım gider. Neyse zaten bu saldırılar sadece beni yavaşlatıyor. Aha da. Bunu indirdim. Artık buharlar gitti. Şimdi o merdivenlerden çıkma şeye. Evet, ne haber falan. Aa, bu arada direkt müzik kesildi. Genelde böyle olunca. <laughs> Bir şeyler olur. Ama ne olacağını şu anda tam kestiremiyorum. Allah, bir şeyler oluyor. Metaton 2.0. Aksi model korumaya ve muhafaza etmeye hazır. Hepsi bir sefer tespit edildi. İnanılmaz. Bugüne kadar gördüğüm en de güçsüz yüze sahipsin. <laughs> O sesi FNAF Security Breach Winnie'nin odası. Ne haber Flowey? Herhalde seninle karşılaşmak çok büyük sürpriz. Flowey'nin gitmiş olması bir harika dost. Ben o Metaton 2.0'la savaşacağımızı zannetmiş. Ama Metaton 2.0 yine geldi. Burayı teker teker tekrar tekrar deneyeceğim. Kapı kilit. Kapıyı kilitlemiş. Pislik. O halde belki buradan gidebiliriz. Sorularla kaçtın. Evet. Ne oldu? Çıktık. Anla gidelim. Burası benim geldiğim yol değil mi? Evet, burası benim geldiğim yol. O halde buraya girip böyle gideceğiz. Aa, selam Flowey. Yeniden ben. Hey, seni sağ salim gördüm, sevindim. Pas yüzünden <laughs> bozulmuş oldu. O aksisi kim kurdu acaba, çok merak ediyorum. Anda yeni bir şey. Hadem Metroid. Artık ya bu altı patlar mekaniğini görünce o Yılmaz Beşli'yi özledim gerçekten. O bu ne? Yuh, tüm canım gitti. Sen daha can var mı ya? Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Video 15 dakika olmuş neredeyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.